Yıl bin dokuz yüz elli sekiz. Adnan Menderes'in genel başkanı olduğu iktidardaki Demokrat Parti, Vatan Cephesi adıyla yeni bir hareket başlatıyor. Bu hareketin tek bir anlamı var. Ya bizdensin ya vatan haini. Radyolarda her saat başı Vatan Cephesi'ne katılanların isimleri okunuyor. Hatta ölülerin ve çocukların isimleri bile. Halk bölünüyor, kahvehaneler, camiler ayrışıyor, düğünler bile yapılamıyor. Anadolu'nun kalbi Aşık Veysel ise bu bölünmeye karşı çıkıyor ve sesini yükseltmekten geri durmuyor. Bu cepheye katılması için yapılan daveti şiddetle reddediyor ve bu yüzden köyünde hapsediliyor ve seyahat etmesi yasaklanıyor. Yaratılan bu ikilik artık Ozan'ın kalbine dokunuyor. Bunun üzerine Aşık Veysel kendisine bahşedilen yeteneği kullanarak bu dizeleri yazıyor. Demokrasinin budur rejimi, vatan milletindir, kim kovar kimi? Sıkma savcıları, kovma hakimi, şekavet yok, adalet var bu yolda. Topkapı'da, Kayseri'de, Uşak'ta, kimin hakkı vardır bu sefil halkta? Parmaklar oynuyor türlü nifakta, selamet yok, felaket var bu yolda. Radyo denilen milletin malı, neşriyatlar tarafsızca olmalı. Hakimiyet milletindir bilmeli, esaret yok, hep millet var bu yolda. Manasız, mantıksız vatan cephesi, vatan milletindir bu neyin nesi? Maksat Menderes'in seçim dalgası, Menderes yok, memleket var bu yolda. Milletsiz bir devlet yoktur, olamaz. Eğri bakan aradığını bulamaz. Hiçbir parti ebediyen kalamaz. Şikayet yok, nihayet var bu yolda. Veysel söyler ama duyulmaz sesi. Doğru diyene diyorlar asi. Böyle değildi şu demokrasi, tahkikat yok, hürriyet var bu yolda.